Herkese merhaba dostlar. Hikayemizin 4. bölümüyle devam ediyorum. Hikaye bana ait değildir ama yaşanmış bir olaydır. Hazırsak anlatmaya başlıyorum. Keyifli seyirler. Ben odamda yatmış kafamda petek hakkında fikirler yürütürken kapı çaldı. Kalktım gittim açtım kapıyı. Naciye teyze gelmiş. Naciye teyze tipik bir mahalle karısıydı beyler. Her türlü dedikodu vardı. Kadın bulunduğumuz civardaki yaklaşık 300 metrekarelik bir alanın istihbarat kurumu gibiydi. Bundan dolayı çekiniyordum ben Naciye'den. "Annen evde mi çocuğum dedi. "Yok Naciye teyze, komşuya gidiyorum diye not bırakmış. Muhtemelen Sultan teyzelerdedir dedim. Sultan teyze annemin en yakın arkadaşıdır bu arada. Tamam o zaman diyerek uzaklaştı kapının önünden. O an zütüm Yusuf Yusuf atmaya başlıyordu. Lan Naciye teyze işi anlamış olmasın? Ya annem Zuhal ablayla olanları anlatırsa? Ama nereden bilebilir ki? Bir şekilde anladıysa diye düşünürken Naciye teyze öyle bir durum olsa benimle daha farklı konuşurdu diyerek kendimi rahatlattım. İçten içe Naciye teyzeye sinir olurken dershane saatinin yaklaştığını fark ettim. Hazırlanmaya başladım. Zuhal ablayla o olaydan sonra ne yalan söyleyeyim özgüvenim yerine gelmişti beyler. Bu sebepten hayata daha farklı bakmaya başlamıştım. Tuhaftı. Daha geçenlerde Petek'in Tuğrul'la buluşmaya gittiğini öğrenerek hayata küsmüş olan ben, şimdi Petek'e güzel görünmek için daha bir bakıyordum kendime. Acaba ne değişmiştik? Bu soruları askıda bırakarak aynanın karşısına geçtim. Sakallar uzamıştı. 12. sınıf olduğum için okulda pek karışan yoktu. Fakat sakallar bu şekilde beni olduğumdan daha çirkin gösteriyordu. Sakalları bir şekilde yüzüme uyarladım. İlk kez kendimde bir şeyleri değiştirmiştim. Ne kadar başarılı olduğumdan emin değilim ama yapmıştım bir şeyler. En son çantamı alarak evden çıktım. Bizim evin bulunduğu sokaktan tam çıkarken kafamı kaldırır kaldırmaz Salih abiyi gördüm. O anki duygularımı anladığınızı düşünüyorum. Korku, gerilim, suçluluk. Fakat Salih abi o olaydan haberi olmadığını kanıtlar vaziyette bana sevecen bir tavırla iyi günler dileyerek yanımdan geçti. Bu da sevinmeme sebep olmuştu açıkçası. Zuhal konusunu ne kadar giplemesem de korkuyordum. Ben etrafı izleyerek yoluma devam ederken yolda Peteği ve yanında Tuğrul olması muhtemel olan bir çocuk gördüm. Sürekli onları izleyerek özgüvenimin tekrar yıkılacağını biliyordum. En iyisi kafamı başka şeylere de odaklayarak önüme bakmaktı. Kafamı eğerek bu sefer kafamı daha çok meşgul edecek şeyleri düşünmeye başladım. Ben en derin bilimsel konuların arasında yüzerken Peteğin sesini duydum. "Merhaba" dedi. Duymamazlıktan gelmem gerekiyordu. Kafamı öne eğerek dalgınmış gibi devam etmem. Fakat olmadı işte. Yapamadım. Kafamı çevirdim o tarafa. "Merhaba" dedim. "Dershaneye mi?" dedi. "Evet, sen nereye gidiyorsun?" dedim. Ben de dershaneye gidiyorum. Beraber gidelim istersen dedi. "Olur" dedim. Ha bu arada özür dilerim tanıştırmadım. Bu kuzenim Tuğrul. Tuğrul da bu dershaneden arkadaşım diyerek tanıştırdı bizi.
Olmuştu beyler. Kader bir kez daha yüzüme gülmüştü. Petek artık sadece bana kalmış gibi geliyordu. O an sevinçle direkt gülümsedim ve el sıkıştık Tuğrul'la. Petek anlatmıştı seni. Başarılı bir öğrenciymişsin. Tebrik ederim dedi Tuğrul. Şaşırdım. Petek beni anlatmıştı. Sadece derslerimi anlatmış gibi duruyordu ama olsun. Teşekkür ederim, çalışıyorum işte bir yerlere gelmek için dedim. Yolda biraz daha sohbet ettim Tuğrul'la. Tuğrul sağlam bir üniversitede sağlam bir bölümde okuyordu. Üniversite için her türlü konuda yardım edeceğini belirterek en son dershanenin önünde yanımızdan ayrıldı. Petek'le sınıfa çıktık. Sınıfta yine az kişi vardı. Petek arkadaşının yanına geçerek beni de arka sıraya çağırdı. Ben de oturdum oraya. Dershane bitti bir şekilde. Petek'le daha da samimileşiyorduk. Fakat hislerimiz aynı mıydı emin olamıyordum. Ben eve vardığımda evdekiler salona oturmuş, televizyon kapalı bir vaziyette ciddi bir biçimde beni bekliyorlardı. O an soğuk soğuk terliyordum. Babam karşısındaki kanepeye oturmamı benimle önemli bir şey konuşacağını söyledi. Sanırım şapa oturmuştum. Ben yavaşça kanepeye doğru giderken istemsizce yutkunmaya başladım. Annemlerin bu olayı nasıl öğrenmiş olabilecekleri hakkında en ufak bir fikrim dahi yoktu. Yoksa Naciye teyze mi? Kafamda daha önce elediğim bir olasılık değil miydi bu? Hayır, sadece kendimi rahatlattığım bir olasılıktı. En sonunda kanepeye oturdum ve babamın söyleyeceklerini dinlemeye hazırlandım. Oğlum nasıl söylesem, bu her ne kadar hayra alamet bir başlangıç olmasa da en kötüsünü de savuşturan bir başlangıçtı. Ben bunu düşünerek rahatlarken babam konuşmaya devam etti. Meltem teyzem. Meltem teyzem vefat etmiş. Meltem teyze eski komşumuzdu. 3 sene önce kocasının işi sebebiyle Adana'ya taşınmışlardı. Ailecek sürekli beraber takılırdık. Ben de çok severdim Meltem teyzeyi. Ama şu an gibime takmıyordum. Yine de nezaketen neden öldüğünü vesaire sordum. Babamla biraz konuştuk. Adana'ya giderek 2-3 gün orada kalacaklarını söyledi. Sınavların yoksa sen de gel dedi. Ama sınavlar cuma başlayacaktı. Ben gibi gibi evde kalacaktım. O gün akşamı ne Petek'ten bir mesaj aldım ne de Zuhal'den. Zuhal'den zaten bayağı umudumu kesmiş durumdaydım. Ama unutamıyordum. En son annemlere valiz hazırlamasına yardım ettim. Ardından biraz test çözüp yattım. Yarın ve önümüzdeki 2 gün ev bana aitti. Giderken de güzel bir para bıraktılar sağ olsunlar. Her neyse ertesi gün yine okul vardı, geçiyorum buraları. Dershanede de yoktu zaten, ben de evin yoluna koyuldum. Bizim sokağa geldiğimde Zuhal mahalledeki diğer kadınlarla beraber oturmuş ara ara dalarak muhabbetlerine katılmaya çalışıyordu. Bu ortamı tahmin edebilirsiniz beyler. Annemler birkaç gün olmayacağı için hepsi birden çekinme, bir ihtiyacın olursa bize gel tarzında laflar edecekti şimdi. Fakat ben bunu asla samimi bulmuyordum. Bunlar 3 günde birbirlerine sövmelerine rağmen hep bir arada takılıyordu. Ben minik bir House of Cards draması olan bu ortamdan hızlıca geçmeye çalışırken Naciye teyze bana seslendi. Döndüğüm gibi koşarak kafasına bir uçan tekme atıp, muhtemelen bu bir senaryoydu. Ama maalesef işler öyle yürümezdi. Zuhal bana bir tokat patlatır, Naciye teyzenin kocası Ekrem abi av tüfeğiyle oracıkta vururdu beni. Buyur Naciye teyze dedim.
Bu esnada oturmuş kadınlara bir göz attım. Zuhal kafasını yere eğmiş, hiç giplemiyor havası veriyordu. Evladım buradaki herkes ailenden sayılır. Herhangi bir ihtiyacın olursa gelebilirsin. Hiç çekinmeye gerek yok dedi. Naciye teyze sanırım bana iş atıyordu. Ben bu esnada kafalarını sallayarak onay veren kadınların arasında bir kez daha Zuhal'e baktım. Hala kafası öne eğik. Benim ona baktığımı ve Zuhal'in o durumunu fark eden Naciye teyze, "Zuhal öyle değil mi?" dedi. Ulan kız en azından sizin aksinize yalan söylemiyordu. Ama söyleyecekti. Üzümün üzüme baka baka karardığını bir kez daha görmüştüm. Zuhal kafasını kaldırıp benimle hiç göz teması kurmadan direkt Naciye teyzeye "Öyle Naciye teyze" dedi. Ben teşekkür ederek oradan ayrıldım. Evet arkadaşlar, 4. bölüm sonuna geldik. Hikayenin devamı için videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.